Bizlere gelip oy kullanan tüm esnaf arkadaşlarımızın hepsine teşekkür ediyorum. Bir olacağız, birlik olacağız, hep birlikte olacağız. İşbirliği, oy birliği, güç birliğiyle artık Kuyumculuk Odası bütün esnafın odasıdır. Tabii biliyorsunuz altın muhasebesiyle biz çok geçmişte de çok uğraştık. Sayın Berat Albayrak'ın zamanında bize bunu söz verdi. 1 kilo altın geçen sene 330 bin liraydı. Şu anda 780 bin lira. Her an olabilir diyoruz ama inşallah bu müjdeli haberi de Sayın Bakan Bey ve Başkanımız hep beraber esnafımıza açıklar. Biz bütün esnaflarımızın bu konuda bütün Türkiye çapındaki olan esnaf arkadaşlarımızın bu iş içerisinde olmasını istiyoruz. Sektörümüzün beklentisi içerisinde taksitlendirme olayımız var. Biz daha evvel bunu yükselttik, tekrardan geriye getirdiler ondan sonra da. Fakat inşallah tekrardan şimdi görüşmeler yapmaya başladık. Laboratuvarı biliyorsun, GRT laboratuvarımız dünyadaki olan 3 tane firmadan bir tanesi, öyle söyleyeyim.
İstanbul Kuyumcular Odası Birlik Grubu güven tazeledi ve seçimden yine galibiyetle çıktı. Oldukça da büyük bir farkla galip geldiler ve görevlerine de devam ediyorlar. Ve tabii ki yönetimin çok önemli bir ismi Başkan Yardımcısı Sayın İlhami Yazıcı Bey ile görüşeceğiz. Kendisi Yazıcı Grup Yönetim Kurulu Başkanı aynı zamanda. Başkanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim Sayın.
Bir kez daha hayırlı olsun demek istiyoruz.
İstanbul Kuyumcu Odası tüm Türkiye'ye, tüm kuyumcu camiasına, tüm esnaflarımıza hayırlı olsun diyorum. Biz biliyorsunuz yaklaşık olarak 4 yıldır İstanbul Kuyumcu Odası'nda aldığımız vazifeyle devam etmeye başladık ve birçok hizmetler yaptık. Şu anda da bir seçim atmosferine girmiştik ve şu anda seçim atmosferini başarıyla kazandık. Bizleri teveccüh gösteren Kuyumcu Kent esnafımıza, Kapalıçarşı esnafımıza, Vizyon Parkı'na, semtteki bütün kuyumculara, mığlayıcısından yağlıcısına, cilacısından atölyecisine, parakendecisinden gümüşçüsüne kadar, gümüş objesine kadar bizlere gelip oy kullanan tüm esnaf arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Biz logomuz şuydu: Bir olacağız, birlik olacağız, hep birlikte olacağız. İşbirliği, oy birliği, güç birliğiyle birlik grubu olarak tekrardan bize destekleyen, oy veren, gelip yağmurda çamurda bizimle beraber olan ve ayrıyetten de bu işin altyapısında olan tüm esnaf arkadaşlarımız, çalışma grubu olan esnaf arkadaşlarımız da var. Biz ayrıyetten onlara da teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. İnşallah bundan sonra önümüze bakacağız. Artık kuyumculuk odası bütün esnafın odasıdır. Herkes istediği kadar gelip orada vazifesinden, imalatından, ihracatına kadar bütün esnafın ne işi varsa, biz bundan sonra ne sorunları varsa hep birlikte çözeceğiz. Bir 4 yıl daha, önümüzdeki olan bir 4 yıl daha sektörümüzü nereye kadar getirebiliriz, neler yapabiliriz, daha nasıl bir başarıya koşabiliriz, uğraşması ve çabası içinde olacağız. Buna da söz veriyoruz. Buna da esnafımız rahat olsun. İnşallah bunları önümüzdeki zamanlarda da görecekler.
Hı. Başkanım tabii şimdi herhalde bir numaralı gündem maddesi altın muhasebesi olacak herhalde.
Evet.
Ne gibi adımlar atılacak? Neden önemli altın muhasebesi?
Tabii biliyorsunuz altın muhasebesiyle biz çok geçmişte de çok uğraştık. Sayın Berat Albayrak'ın zamanında bize bunu söz verdi. Sayın işte Gelir İdaresi Başkanımızla da görüştük. Berat Albayrak Başkanımızla da görüştük. Bize söz verdi. Yani ucundaydık artık, öyle söyleyeyim. Bütün dosyalar, her şey imza aşamasındaydı. Berat Bey'in bakanlığına imzadaydı. Fakat sonra tekrardan Bakan Bey değişti. Tekrardan bir daha gittik. Tekrar olmadı. Tekrar gittik. En son şimdi Nurettin Bey, Nebati Bey Bakanımıza kendisine durumu arz ettik. Sayın Gelir İdaresi Başkanımızı da söyledik. Ve hatta Sayın Bakan Yardımcımız, Hazineden sorumlu Bakan Yardımcımız Sayın Murat Zaman Bey'le de görüştü başkanımız. Biz bununla ilgili olan sıkıntıyı anlatıyoruz. Yani bir gün 1 kilo altın geçen sene 330 bin liraydı. Şu anda 780 bin lira. Aradaki 350 bin liranın farkını hiç kazanmadığınız duran, sabit duran bir paranın sizden devlet vergisini alıyor. Ve insanlar buradan tamamıyla zarar ediyor. Ve stoklarına koyamıyorlar. Yani vitrinlerine koyamıyorlar. Yani oysa bugün örnekleri var. Demircilerin affedersiniz veya başka alüminyumcuların hepsi ne yapıyorlar? Elindeki stoğa göre hareket ediyorlar. Biz de aynı şekilde diyoruz ki işte altın esaslı muhasebeyi getirirsek insanlar vitrindeki malların hepsini varıncaya kadar resmi olarak, stok olarak göstertirir. Sattıkları ürünün aradaki olan işçilik farkının karının vergisini verir ve ne yapar? Kredi kullanacağı zaman da bankalardan sendikasyon kredilerini veya işte bankalarda sendikasyon kredilerini ona göre güçlü olarak kullandırır. Biz inşallah bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Görüşmelerimiz devam ediyor. Yani her an olabilir diyoruz ama inşallah bu müjdeli haberi de Sayın Bakan Bey ve Başkanımız hep beraber esnafımıza açıklar. Esnafımız da bu konuda müjdeli haberi almış olur ve yolumuza devam etmiş oluruz.
Hı hı. Efendim bir sorum daha var. O da özellikle yastık altındaki altınlarla ilgili.
Evet.
Bu konuyla ilgili de Maliye Bakanlığımızın çalışmaları var, hükümetimizin çalışmaları var, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamaları var. İstanbul Kuyumcular Odası olarak sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Nasıl adımlar atılmalı?
Vallahi bu konuyla ilgili geçmişte de biliyorsunuz çalışmalar yaptık. Daha Mehmet Şimşek'in zamanında da, Sayın Bakanımız zamanında çalışma yaptık. Berat Bey'in zamanında da yaptık. Naci Ağbal'ın zamanında da yaptık.
Şimdi tekrardan yapıyoruz. Biz bütün esnaflarımızın bu konuda, bütün Türkiye çapındaki olan esnaf arkadaşlarımızın bu iş içerisinde olmasını istiyoruz. Bu ile ilgili de görüşmelerimiz var. Yaptığımız bir projeyle ilgili esnaf ve kuyumcu esnafı ve devlet bankaları ile ilgili veya normal bankalarla ilgili işbirliği içerisinde olma bir projemiz var. Bununla ilgili çalışmamız da daha herhangi bir şey netleşmedi ama inşallah bu çalışmamızı bankalarla beraber ortak olarak hareket edersek netleştireceğiz. Burada esnafın da bir ortak olarak hareket etmesini istiyoruz. Herhalde görüşmelerimiz şu anda devam ediyor ama herhalde belki 15-20 güne kadar netleşir. Netleştiği zaman gerekli olan açıklamayı zaten yapacağız.
Hı hı. Var mı başka projeler efendim kuyumcularımızın beklediği sizden böyle?
Vallahi projenin, kuyumcunun beklediği çok şeyler var. Birincisi şöyle söyleyeyim. Türkiye'de biliyorsunuz yaklaşık olarak pandemiden dolayı 2 yıl esnafımız çok sıkıntı çekti. Yani hakikaten sıkıntı çekti. Evet, belki bizim malımız para yapıyor ama insanların masrafları ve duran şeyi bir şey kazanmıyor. Yani insanın, herkes şunu şöyle bakıyor. Ya bir kilo altın bir gün 300 bin lira, yarın 500 bin lira. Siz para kazandınız, biz para kazanmıyoruz. O bizim normal paramız. Yani o sermayemiz. İş kuyumcu sattığı yüzük küpeden, bilezikten, aldığı işçilikten eğer kar yapıp da sermayesini, bir kilo sermayesini 1 kilo 50 gram, 1 kilo 100 gram yapabiliyorsa bu sermaye. Dünyada en fazla etkilenenlerden bir tanesi de kuyumculuk sektörü. Çünkü niye? Hiç kimse alışveriş yapmadı. Düğün sektörleri tamamıyla iptal oldu. Turizm gelmedi. O yüzden dolayı Türkiye pandemiden dolayı 70 milyar dolarında para kaybetti. Bu tabii ki ister istemez etkileniyor. Kapalıçarşı gibi bir yere düşünün, ayda 1,5 milyon, 2 milyon turist geliyordu. 2 milyon turistin gelmesi demek 1 dolar çay bıraksa, sadece 1 dolar çay bıraksa, yani çay parası bıraksa 2 milyon dolar yapıyor yani. Bu korkunç bir para. Yani buraya gelen herkes alışveriş yapıyordu. Doğru mu? En az 50 dolar, 100 dolar, 500 dolar, 5 bin dolar, 10 bin dolar neyse yapıyordu yani. Tekstilinden çaycısına kadar herkes faydalanıyordu. Ne oldu? Sirkülasyon oluyordu. Şimdi tekrardan inşallah biz acilen bu sirkülasyon olayını bir an evvel hızlandırıp o açıklarımızı kapatmak istiyoruz. Sektörümüzün beklentisi içerisinde taksitlendirme olayımız var. Biz daha evvel bunu yükselttik, tekrardan geriye getirdiler ondan sonra da. Fakat inşallah tekrardan şimdi görüşmeler yapmaya başladık. Bununla ilgili de çalışmalarımız var. Laboratuvarla ilgili tekrardan çalışmalarımız var. Laboratuvar biliyorsun, GLT laboratuvarımız dünyadaki olan 3 tane firmadan bir tanesi. Öyle söyleyeyim. Bununla ilgili de ne yapıyoruz? İşte tekrardan bütün esnaflarımızı pandemiden olan atölyecilerimizi, sertifika alacak olan hepsine varıncaya kadar işlemlerini yapın, gelin. Ondan sonra bu verdiğimiz rapor dünyadaki geçerli rapordur diye esnaflarımıza bilgilendirme yapıyoruz. Tekrardan mine eğitimi, sadekar, mığlama, cila hepsi odamızda şu anda yapılıyor.
Şu anda kayıtlarımız dolu. Ondan sonra Matrix programlarımız da dolu. 5 ay sonra gün veriyoruz. Ben bütün esnaf arkadaşlarımızın hepsine söylüyorum. Arkadaşlar gelin Matrix programını ve kuyumculukla ilgili dizayn, öğretim, pırlanta, esnaftaki çalışan, dükkandaki çalışan tezgahtar arkadaşlarınızı da gönderttirin. En azından tecrübe olsun. Müşteriye karşı bir şey söylediği zaman en azından bilgisi olsun. Yani nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor diye. Bir de biliyorsunuz en büyük sorunumuz ustalık sorunuydu. Kalfalık ve ustalık belgesiydi. Sayın Milli Eğitim Bakanımızın bize göstermiş olduğu kolaylıkla öyle söyleyeyim. Şu anda kalfalık belgesini İstanbul Kuyumcu Odası'nda yaptığımız imtihanla veriyoruz. Ondan sonrasında ustalık belgesini de Milli Eğitim Bakanlığı'nın imtihana tabi olarak yapılıyor. Biz en kısa zamanda da işte bütün esnaflara söylüyoruz. Bütün arkadaşlarımıza söylüyoruz. Bu ustalık belgesini herkes gelsin. Sektörümüzde kuyumcu odasında imtihana girsin, alsın kalfalık belgesini. En azından elinde bir belge olsun. Yani bir gün bunu bir ehliyet olarak görün. Çünkü bir gün yurt dışına dahil gitseniz, Avrupa'daki olan bütün nereye giderseniz gidin, bütün konsolosluklar, büyükelçilikler bunları sizden isteyecekler. Sonra sıkıntı olmasın. Sonra demesinler ki ya bize bilgilendirmediler, yapmadılar. Biz bu bilgi amaçlı olan bütün hepsine varınca kadar esnaflarımıza mesaj gönderiyoruz. Söylüyoruz. İKO Bülten Haber'de yayınlıyoruz. Ondan sonra diyoruz ki arkadaşlar sektörünüzde çalışan veya kendiniz hepiniz girin bunu yapın. Ayrıyeten tüm biliyorsunuz İstanbul'daki bütün 33 tane ilçede başkanlık, bölge başkanlıkları, ilçe başkanlıkları ile ilgili toplantılarımız var. Ve hem ilçe başkanlığı hem bölge başkanlığı diye bir kurma birimimiz olacak. İnşallah bununla ilgili çalışmalarımız var. Devam ediyor. Biz bir an evvel şu anda paçaları sıvamış vaziyetteyiz. Neler yapabiliriz? Daha neler projeler üretebiliriz? Bütün esnafımıza aynı geçen senedeki yaptığımız gibi, geçen yıllardaki yaptığımız gibi yavaş yavaş hepsini varınca kadar bilgilendirerek merdivenleri sağlam çıkmak istiyoruz ve düzgün çıkmak istiyoruz. Esnafımız buradan kuyumcu sektörü zarar görmesin. Nasıl sektörümüze daha iyi şeyler katabiliriz diye hep birlikte tartışıp yapacağız. En kısa zamanda bunların hepsini göreceksiniz.
Başkanım çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Tekrardan hayırlı olsun diyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sektörümüze hayırlı olsun diyorum. Bizlerle beraber İstanbul Kuyumcu Odası'nda 333 oy farkla bizleri esnaflarımızın bize güvenmiş olduğu o güveni inşallah Allah bize mahcup etmez. Biz de bu mahcubiyetinin doğrultusunda olmamasının doğrultusunda dümdüz yolumuza devam ederiz. Hep birlikte inşallah sektörümüzü daha iyi yerlere getirmeyi nasip ederiz.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.